Thor ihanetle suçlandı. Thor ve babası Odin Surtur'la savaşırlarken az kalsın onu haklayacaklardı. Surtur zor bela canını kurtardı. Odin her defasında oğlunu ihanetle suçladığı için Thor'un içinde bitmek bilmeyen bir öfke vardı. Daha fazla bu ithamlara dayanamayan Thor Asgard'ı terk ederek Midgard'a fanilerle yaşamaya gitti. Orada şimşek tanrısı olduğunu gizleyerek bir yaşam sürmeye başladı. Atali adında bir kadınla aşk yaşayan Thor üstüne bir de çocuk evlat edindi. Oğlu Ilofla ve Atali ile güzel bir yaşam sürerken köyü barbarlar basar ve onlara karşı savaşırlar. Thor'un desteğiyle barbarların icabına bakıp kurtuluşlarını sevinçle karşılarlar. Aradan bir süre geçtikten sonra Odin yeniden tek başına Surtur'la savaşa giriştiğinde yenilgiye uğrar. Ağır yaralanan Odin Baldur aracılığıyla oğlu Thor'a salık verir. Thor ilk başta gelmem etmem diye düşünse de vicdanı el vermez ve babasının yanına gider. Odin'i o durumda gördükten sonra Surtur ile kapışan Thor, Surtur'u Tamu'ya kadar kovalar. Yenge ile sonuçlanan savaştan sonra köye dönen Thor, salgın hastalık yüzünden sevdiklerini yitirmiştir. Pek azı sağ kalabilmiştir. O sırada bitik haldeki köye yeniden saldırmak isteyen barbarları Thor bir fani olarak değil, yıldırım tanrısı olarak saniyeler içinde hepsinin sonunu getirir. Midgard halkı artık Thor'a tanrı gözüyle bakıp şükranlarını dile getirmişlerdir. Thor için ise Midgard'da kalmanın artık bir anlamı kalmamıştır. Asgard'a geri dönen Thor, Odin tarafından özür dilenip bağışla beni oğlum dense de Thor'un kızgınlığı geçmek bilmez. İhanetle suçlanmasının nedeni ise devler ve cücelerin Thor'u hain gösterecek bir planı devreye sokmalarıdır. Thor'a benzeyen cüce Thor'u Asgard'daki halka saldırtmalarıyla Thor'un adını lekeleyerek Asgard'ı haince ele geçirmek istemeleridir. Thor bu tezgahı çözüp suçsuzluğunu kanıtlasa da ailesi ve Asgard halkının onu ihanetle suçlamasını sindiremediği için kızgınlığı asla dinmeyecekti.